Hz. İbrahim'le ilgili olarak Allah-u Teala ondan bahsederken onun önemli bir sözünü Kur'an-ı Kerim'de bizlere beyan ediyor. Onun sözüdür bu. Allah-u Teala kıyamete kadar okunmak üzere Müslümanlara alıp tatbik etmek üzere Kur'an-ı Kerim'de geçer. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lehu ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. De ki benim namazım, benim ibadetim, benim hayatım ve benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ve onun hiçbir ortağı yoktur. Ve ben bununla emrolundum. Ve ben Müslüman olanların ilkiyim. Evet, bunu Hz. İbrahim kendi döneminde söylemişti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemişti. Sahabe-i kiram söylemişti. Bizler de bunu söylememiz gerekiyor. Ya Rabbi, benim ibadetim, benim kurbanım, benim bütün yapmış olduğum amellerim, hayatım ve ölümüm, yaşantım sadece ve sadece sana aittir. Sadece ve sadece sana olmalıdır. Ya Rabbi, sen nasıl ki mülkün sahibi sen isen, bütün dünyayı yaratan, kainatı yaratan, rızkı veren, ecellerimizi elinde bulunduran, hepimizin sahibi sen isen, Rabbimiz sen isen, Halikimiz, müdebbirimiz, razıkımız, bütün her şey senin elindeyse, o zaman bu hayatımı da ancak ve ancak sana feda ederim. Senden başka başka zatlara, başka şeylere feda edemem. Böyle bir hakkım yok. Çünkü bu nefsi ben taşıyorsam bu nefsin sahibi sensin ey Allah'ım. Mülkün sahibi sensin. Bu nefsi yaratan sensin. Emanet olarak bana veren sensin. Çoluk çocuğu da verirken emanet olarak verirsin. Malı verirken de emanet olarak verirsin. Çünkü malın sahibi ben değilim, sensin ya Rabbi. Ben nasıl çıplak olarak dünyaya geliyorsam, çıplak olarak da dünyadan ayrılacağım. Mülkü götürmeyeceğim. Dolayısıyla gerçek mülk sahibi sensin. Bu sebeple de hayatım senin uğrunda olacak. Ve ölümüm de senin uğrunda olacak. Ben ancak nefsimi senin yolunda feda ederim, senin yolunda şehit olurum. Ve şehadeti de her bir Müslümanın temenni etmesi gerekiyor. Allah yolunda cihad etmesi ve onun yolunda ölmesini her bir mümin temenni etmek zorundadır. Temenni etmediği zaman cahiliye üzerine ölmüş olur.
Men yagzu ve lem yuhaddith bihi nefsehu mâte mîteten cahiliye demiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Men lem yagzu. Kim cihad etmezse Allah yolunda, Allah yolunda çarpışmazsa, Allah'ın dininin yüceliği için, eylay kelimetullah için mücadele vermezse, savaşmazsa ya da kendi nefsine bunu da kendi nefsinden geçirmezse o zaman cahiliye üzerine ölmüş olur. Ve ya Rabbi sen bu nefsi bana emaneten vermişsen ve bir gün geldiği zaman ecelimle öleceksem, nasıl olsa öleceğim, ebedi kalmayacağım, o zaman bu nefsi senin yolunda niye feda etmeyeyim? Ve o yüksek şehitlik makamına niye ulaşmayayım? Şehit Allah yolunda ölürken Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği gibi sadece bir cimcikleme acısı çeker. Bir cimcikleme gibi bir acı çeker, düşünün. Ama öbür türlü ölürken bir insan ameline göre bazen çok şiddetli, bazen daha yumuşak olabilir. Ameline göre ruh çekilirken tıpkı dikenlerin böyle yünlü, ıslak yünlü bir yerden çekilip de nasıl yünlere takılıp çekiyorsa, böyle acı veriyorsa, insanda da böyle acı çektire çektire ta parmaklarından, ayaklarındaki parmaklarından yukarıya kadar böyle acı çektire çektire çıkar. Böyle bir ölüm varken, sanki kılıç darbeleriyle parçalanıyormuş gibi böyle bir ölüm varken, neden insanoğlu Müslüman Allah yolunda işte şehit olarak bir cimcikleme acısı çekerek o yüksek mertebeye de ulaşmak istemez ki? Evet, Allah-u Teala اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ buyuruyor. İman edenler Allah yolunda çarpışır. Allah yolunda cihad eder. Allah yolunda mücadele verir. Neden? Çünkü onlar Allah'a teslim olmuşlar. Onlar Allah'ın safına geçmişler. Onlar Allah'ı Rabbul Alemin olarak kabul etmişler. Rab olarak kabul, ilah olarak kabul etmişler. Ama kafirler ise Allahu Teala'dan yüz çevirdikleri için kendilerine bin bir çeşit ilahlar edinmişler. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Ama kafir olanlar tağut yolunda çarpışırlar. Allah'ın dışında ibadet edilen, Allah'ın dışında kendisine ibadete çağıran, azgınlaşmış, haddini aşmış olan o insanlar, o geçici fani olan kimseler uğrunda canlarını verirler. Ama mümin ise sadece sadece Allah'ın yolunda ancak canını feda eder, onun yolunda şehit olur, onun yolunda şehadeti temenni eder. Dolayısıyla her bir Müslüman sıdk ile, doğruluk ile Allah yolunda şehit olmayı temenni etmek zorunda.
Çünkü bu nefsi veren Allah'tır, bu nimetleri veren Allah'tır. Allah-u Teala sana bu kadar nimet vermişse bu nimetin şükrünü eda edeceksin. Bu güzel bedenin nimeti, bu nimetin güzel bedenin şükrünü eda edeceksin. Nasıl malın zekatını eda ediyorsan bu bedenin de zekatını ödeyeceksin. Bu da Allah yolunda şehit olmakla olur. Allah yolunda ya Rabbi canımı al ki razı olasın, sana feda olsun diyerek canını Allah yolunda feda etmelidir. Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde Men se'alallaha şehadete bi sıdkin bellagahu'llahu menazile şuhada ve in mâte ala firâşihi. Müslim'in rivayet ettiği hadiste kim herhangi bir mümin sıdk ile doğru bir şekilde Allahu Teala'dan şehadeti temenni ederse, isterse yatağında dahi ölse Allahu Teala onu şehitler mertebesine yükseltir. Demek ki doğrulukla Allah'tan talep ederse, Ya Rabbi benim canımı al, senin yolunda kurban olsun, senin yolunda feda olsun. Tıpkı Hz. İbrahim'in evladını feda ettiği gibi, tıpkı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle beraber canlarını senin yolunda koydukları gibi, sen de Ya Rabbi ben de işte canımı sana feda ettim, sen de bu canımı al. Kendi katında kabul et ve razı olacağın kadar benim kanımdan al diye dua etmelidir. Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki يُؤْتَ بِالرَّجُلِ مِنْ اَهْلِ الْجَنَّةِ. Cennetlik bir insan getirilir. فَيَقُولُ اللّٰهُ لَهُ يَبْنَ آدَمْ كَيْفَ وَجَدْتَ مَنْزِلَكَ. Ey Ademoğlu, durumun nasıl, nasıl buldun yeri seni, yani bu cenneti cennete koydum, mekanını nasıl buldun dediği zaman فَيَقُولُ ey ya Rab hayru menzil. Ey Rabbim çok hayırlı bir makamdır, çok hayırlı bir yerdir. فَيَقُولُ sel ve temenna. Allah-u Teala der ki iste benden, temenni et, iste ben sana vereyim. فَيَقُولُ وَمَا أَسْأَلُكَ وَأَتَمَنَّا. Ya Rabbi neyi isteyip neyi temenni edeyim ki bu kadar büyük ecri verdikten sonra? Ancak أَسْأَلُكَ اَنْ تَرُدَّنِ اِلَى الدُّنْيَا فَأُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِكَ عَشْرَ مَرَّاتٍ. Ancak ben bunu isterim. Ya Rabbi beni dünyaya gönder, senin yolunda 10 kere şehit olayım. 10 kere öldürüleyim diye der. Düşünün o muazzam cenneti gördükten sonra bunun bir tane temennisi vardır. Ya Rabbi beni dünyaya gönder de 10 kere senin yolunda her seferinde öleyim, dirileyim, öleyim, dirileyim. Lima yara min fadli şehade. Şehadetin, şehitliğin mertebesini, derecesini, mükafatını görünce mümin, cennetlik mümin bunu temenni edecektir.
Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi yine diyor ki وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ, Muhammed'in nefsini elinde tutan Allah'a yemin olsun ki, Allahu Teala yemin ediyor burada, kasem ediyor, tekit ediyor. لَوَدِدْتُ أَنْ أَغْزُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَأُقْتَلْ ثُمَّ أَغْزُوا فَأُقْتَلْ ثُمَّ أَغْزُوا فَأُقْتَلْ. Ben Allah yolunda cihad etmeyi, sonra şehit olmayı, sonra bir daha cihad etmeyi, sonra şehit olmayı, bir daha cihad etmeyi, sonra bir daha şehit olmayı ben temenni ediyorum. Aleyhisselatü Vesselam'ın temennisidir. Peygamberlerin efendisi, insanlığın, kainatın efendisi bunu temenni ediyor. Artık siz düşünün bunun ecrini, bunun mükafatını, bunun yüceliğini. Evet, yine bu konuda Aleyhisselatü Vesselam, bu konuda Aleyhisselatü Vesselam'ın epey hadisleri vardır. Şehit olan müminin direkt cennete gireceği, işte o korku gününde yevmul feza'il ekber, o kıyamet korkusunu yaşamayacağı, hesap görmeyeceği, bütün günahlarının silineceği, işte yakınlarından mümin olanlara 70 kişiye şefaat edeceği, 72 tane huriyle evlendirileceği, başına işte bir taç konulacağı ve o tacın her bir yakutunun dünyadan ve içindekilerinden daha hayırlı olacağı ve bu noktada epey hadisi vardır. Epey müjdesi vardır. İşte bu müjdeleri alan sahabe-i kiram her birisi de ölümü temenni ediyordu. Her birisi de şehadeti istiyordu. Ve bu noktada kıssalar çok fazladır. Onlardan bir iki tane misal vereceğim. Onlardan bir tanesi de Enes radıyallahu anhu rivayet ediyor. Diyor ki benim dayım Enes İbn-i Nadir Hazreti Resulullah Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, ben Bedir Savaşı'na katılamadım. Çünkü bazı sahabeler katılamamıştı. Ve ilk bu müşriklerle savaştığın o savaşa ben katılamadım. Ama Allah nasip ederse ve bir daha bu müşriklerle savaşa girecek olursan Allahu Teala benim neler yapacağımı sana gösterecektir. İnşallah Teala göstereceğim yani ben bu konuda nasıl mücadele vereceğimi. Ve Uhud günü olunca, Uhud savaşı olunca tabi okçuların yerlerinden ayrılması sebebiyle Müslümanlar bir anda hezimete dönüşüyorlar. Yani hezimet yaşamaya başlayınca bir kısım Müslümanlar çekiliyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafından çekiliyorlar, yaralanıyorlar, şehit düşenler oluyor. O anda Enes İbn-i Nadir radıyallahu anh bu sahneyi görünce diyor ki Allahümme inni a'teziru ileyke mimma sana'a haula. Ya Rabbi, bu sahabenin yaptığı şeyden dolayı senden özür diliyorum. Sahabe böyle yapmamalıydı, çekilmemeliydi. Tabi bu duruma üzüldüğü için bir anda böyle dağılıyorlar, ayrılıyorlar. Bundan dolayı senden özür diliyorum ya Rabbi. Bunlar benim kardeşlerimdir. Onların bu yaptıkları için onları cezalandırma yani. Bu noktada hani kavmine olan, Müslümanlara olan şefkatini gösteriyor. Ya Rabbi, ben bunlardan beriyim.
Demiyor. Ya Rabbi diyor, özür diliyorum bunların yaptıklarından ve ebra'u ileyke mimma sana'a haula, ve bu müşriklerin yaptıkları şeylerden de sana beri oluyorum. Yani uzak oluyorum onların bu amellerinden. Ben beriyim, tamamıyla alakam yok. Ondan sonra kılıcını eline alıp saldırıya geçiyor. Sa'd bin Muaz'ı görüyor. Ya Sa'd diyor, vallahi diyor Uhud'dan cennetin kokusu geliyor. Ve saldırıya geçtikten sonra tabi Allah yolunda çarpışıyor ve ta şehit düşene kadar kesinlikle yüz çevirmiyor. En son şehit düştükten sonra yaralıları kontrol ederken, şehitleri kontrol ederken sahabe-i kiram onu görüyorlar da tanıyamıyorlar. Çünkü vücudunda 80'e yakın darbe var. Mızrak darbesi, kılıç darbesi, ok saplantısı ve hiçbir sahabe tanıyamıyor. Acaba bu kimdir? Tanıyamayınca kız kardeşi parmaklarına bakıyor ve bir parmağından tanıyor. Ve bu benim kardeşimdir diyor. Enes İbn-i Nadır'dır diyor. Ve Sa'd diyor, vallahi diyor onun yaptıklarını ben yapamadım diyor o gün. Yani onu bu hale getiren şey nedir? Ya Rabbi razı olacağın kadar benim kanımdan al. Benim canım sana feda olsun. Yok olsun. Bu onun muhabbetini gösteriyor, samimiyetini gösteriyor. Yine rivayetlere göre Şeddad İbnül Had rivayet ediyor. Diyor ki Arap'tan bir adam gelip Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında Müslüman oluyor. Ve seninle beraber hicret edeceğim ya Resulallah diyor Mekke'den Medine'ye. Sonra Resulullah Efendimizle beraber hicret ediyor aleyhissalatü vesselam'la. Daha sonra savaşlara tabi giriliyor. Bir savaşta ganimet gelince Müslümanların eline Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ganimetten bir pay gönderiyor. O Arabiye, o Bedeviye. Soruyor bu nedir? Diyorlar ki Resulullah Efendimiz gönderdi aleyhissalatü vesselam. Hayır diyor, ben bunu kabul etmem. Sonra Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bana mal göndermişsin, bu neyin nesidir? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu senin payındır diyor. Ya Resulullah ben bunun için Müslüman olmadım ki. Ben işte şuradan vurulup şehit olmak için Müslüman oldum diyor. Şuradan boğazımdan vurulup şehit olmak için Müslüman oldum diyor. Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki eğer doğru sözlüysen Allah da senin bu sadakatını kabul edecektir diyor. Ve daha sonra gazveye giriyorlar Müslümanlar, o da giriyor ve şehit düşüyor. Sahabe-i kiram taşıyıp getirirken bu adam o falan Arabi midir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Evet diyorlar. Bir bakıyorlar gerçekten de boğazından vurulmuş. Oradan şehit olmuş. Diyor ki sadakallaha fesadakahu. O Allah'a karşı doğru oldu. Allah da ona karşı doğru oldu. Yani isteğini yerine getirdi.
Ve sonra o sahabeye cübbesini giydiriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cübbesini giydiriyor ve onun cenaze namazını kıldırıyor ve ona şöyle bir dua ediyor. Allahümme hâzâ abduk. Ya Rabbi bu senin kulundur. Harace muhaciran. Senin yolunda muhacir olarak çıkmıştır. Hicret etmiştir. Allah için yurdunu değiştirmiştir. Fekutile şehiden ve şehit olarak ölmüştür. Ene şehidun ala zalik ve ben de buna şahidim ya Rabbi. Muhacir olarak gittiğini ve Allah yolunda şehit düştüğüne dair ben de ona şahitlikte bulunurum diye ona dua ediyor. Evet. Bu konuda son olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle beyan ediyor. Diyor ki: "Lemme kutile Abdullah ibn Amr ibn Haram." Abdullah ibn Amr ibn Haram şehit olduğu zaman yevme Uhud, Uhud gününde şehit düşünce kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Cabir. Cabir radıyallahu anhu'ya anlatıyor. Ela uhbiruke ma kâlallahu li ebik. Babasıdır tabi bu Abdullah ibn Amr. Cabir'in babasıdır. Senin babanın Allahu Teala'ya neler söylediğini, neler yaşadığını sana anlatayım mı? Kultu bela, tabii ki ya Resulallah. Kâle mâ kellemallahu ahaden illa min verai hicab. Allahu Teala kiminle konuştuysa illa ki bir perde arkasından konuşmuştur. Yüz yüze konuşmamıştır. Ve kelleme ebâke kifahan. Ancak babanla yüz yüze konuşmuştur. Babana verdiği değerden dolayı düşünün, hiçbir mahlukla yüz yüze konuşmamıştır. Bir tek senin babanla Abdullah İbni Amr İbni Haram ile yüz yüze konuşmuştur. Fekale ya Abdullah temenni. Allahu Teala ona diyor, ey Allah, ey Abdullah, benden temenni et, benden iste. Temenni aleyye u'tike. Benden iste ki ben sana vereyim. Kâle ya Rab tuhyini fe uhtel fike thaniye. Ya Rabbi senden bir temennim var, bir isteğim var. Beni dirilt, ikinci bir kere senin yolunda şehit olayım. Kâle innehu sebeka minni ennehum ileyha la yurcaun. Ey Abdullah, benden artık söz çıkmıştır. Bir daha dünyaya kesinlikle dönüş yoktur. Ahirete intikal eden bir insan kesinlikle dünyaya artık dönüş yoktur. Benim bu konuda ahdim vardır. Dolayısıyla bu duanı kabul edemem. Kâle ya Rabbi feebligh min verai. Ya Rabbi o zaman beni dünyaya göndermeyeceksen benden sonrakilere haberimi gönder ya Rabbi. Durumumu bildir. Deyince feenzallahu hâzihil âye. Allah-u Teala şu ayeti indiriyor. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Allah yolunda öldürülenlere sakın sakın ölü demeyiniz. Onlar Allah'ın yanında diridirler ve Allah'ın yanında rızıklanırlar. O büyük nimetler içerisinde yaşarlar. Dolayısıyla onlara ölü demeyiniz. Bu ayeti indiriyor.
Düşünün yani bunun faziletini, bunun durumunu. Evet. Ve bundan dolayı yine ayette beyan ediyor. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyhi. Müminlerden bir kısım erkekler vardı ki Allah'a verdikleri sözleri yerine getirmişlerdir. Allah'a söz vermişler. Ya Rabbi ben bu canımı sana feda edeceğim. Senin yolunda şehit olacağım ve gerçekten de şehit düşmüşlerdir. Sadaku ma ahadullah aleyh feminhum men yentazir feminhum men qada ve minhum men yentazir. Bir kısmı şehit olmuştur, bir kısmı da beklemektedir. Ve ma beddelu tebdile ve kesinlikle görüşlerini de değiştirmemişlerdir. Evet, her bir müminin o zaman bu ayeti nefsinde yaşaması, şehadeti temenni etmesi ve Allahu Teala'dan sıdk ile şehadeti istemesi gerekiyor. Ve vallahi vallahi ancak şehit olursak Allahu Teala inşallah bizlere merhamet edecek, bizleri bağışlayacak, bizleri cennetine koyacak. Aksi halde bizim ibadetlerimizle, bizim bu amellerimizle yani Allah'a hakkıyla biz ibadet edemiyoruz. Kulluğumuzu yerine getiremiyoruz. Bari Allah yolunda şehit olursak belki o güzel amel sebebiyle Allah-u Teala bizleri affeder, cennetine koyar ve Peygamber Efendimiz'e komşu eyler. O güzel sahabe.